Arkadaşlar burası Tostçu Özcan. Tostçu Özcan'da köftelerimiz de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köftelerimiz yüzde yüz kuzu kıymasıdır. Herhangi bir katkı maddesi bulunmamaktadır. Köftelerimizin fiyatı yüz yirmi T L. Arkadaşlar göstereyim şu şekil. Yani sizler de bu lezzeti tatmanız için Tostçu Özcan'a gelmeniz lazım. Yani özenle özenle yapıyoruz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Yani ben şu an içine domates, biber, soğan katıyorum. Yani isteyen farklı bir şey de katabilirim. İsteğe bağlı bir şey. Siz ne isterseniz onu yaparız. Köftemizi güzelce doğradık. Şimdi pişmesini bekleyeceğim. Tabii siz beklemeyeceksiniz bu sıra. Ben piştikten sonra videonun devamını açacağım. Şu an duraklatacağım.